Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu karakteri de nereden çıkardım diye sorarsanız Star hediyesinden efsanevi çıktı.
Ender efsanevi geldi.
En sonunda efsanevi geldi. Açtık baktık destansı Leli ve Veli geldim.
Hadi.
28 karakterim var. Seni geçtim. Ama kupada geçemedim.
Bana ne? Bana ne? Ama yeni aldım çünkü Mustafa.
Ha?
Yeni aldım çünkü karı. Neyse.
Sen 27 benim. Ama kupa sayısına sen çok öndesin. Sen 6000'e yaklaştın, ben daha 5000'lerdeyim.
Ben 4000'lerdeyim sanırım ya.
Ama 5000'lerdesin.
Ha.
5000'lerdeki gizemli şeyi açtın ya, altın falan çıktı.
Bir saattir bekliyoruz. Hı.
Bir dakika oldu ya. Burada ben sesi kısayım.
Yani. Dur ben de. Hadi Mustafa, biz bunları yeneriz. İnşallah.
Hop.
Savaşıyor musun?
Evet.
Kiminle?
Efsanevi Surge'ü.
Bu kim? He.
Surge. Efsanevi.
Oo, bayağı götürdü ya. Canı benim 7000'den 4000'e düşürdü.
Baraba gel. Veli geldi. Veli Veli.
Gelir gelmez de öldü.
Ama öldüm.
Kimi öldürürsen?
Tuttum. Canım azdı zaten.
Kaç yükü vardı onun?
Bilmiyorum. 8 miydi 7 miydi?
Tek attı resmen sana çünkü.
Bak benim zaten az önce 10 tane 10 şeyim vardı.
10 yükü mü vardı?
Yok 10 şeyim var.
Ha, 10 canım vardı.
Evet. Yok 10 değil, 110 canım vardı.
Aha. Hesaplı. Evet.
Ben bir de hızlıyım ha.
Bunun 10.000 canı var ya. Kim bilir yükü kaç.
Bu El Primo mu ya? Bu ne? Yine mi tuttu?
15 yükü var. Ne biçim kostüm be?
Tek at. Uy çok kötü yılan.
Dalıyor.
Bak kaç kaç kaç.
Donuyor. Tek atıyor bana ya bu.
16 yükü var.
Neyse en azından artı 7 verdi.
6 7.
So, benim hala 5000'lerde.
Ne? Benim 500.
Bak.
Senin kupan kaç?
Senin kaç?
5186.
Benim de 5489.
Oo, sen 300 falan öndesin benden.
Neyi seçeyim?
Ben neyi seçeyim?
Sen neyi seç? Ben Leli'de kalayım, sana savaşçı öneririm. Sen de. Orada arkadaşlar Bahar ablam Mr. P, Spike gibi şeyleri sevmediği için kullanmıyor.
<laughs> Yani.
Bazen kullanmış. Baksanıza. Şeyim.
Bir kere deneme amaçlı Mr. P'yi kullanıp hiç beğenmedim. Bir de Mustafa merak etti. O baktı da Mustafa beğendi sanırım.
Efsane bir karakter. Kim beğenmez? Bu arada
Spike'ı değil, Mr. P'yi.
eş var ya arkadaşlar.
Ha.
Onu da beğenmedi ama aslında ben de beğenmedim.
Beğenmedim.
Kötü.
Ben bunu denemedim sanırım yani. Denedim mi?
Angola'yı da beğenmedi Bahar ablam.
Ha, denemişim. Evet, onu da beğenmedim.
Sen neyi seç? Emzi seç sen.
Ben niye mi seçiyorum be? Sen seç.
Benim emzim mi var?
Tamam, seçtim.
Oy son
Sen özel gücünde birini doğuruyordun ya. Onun kaç canı oluyor? Tek yedi çünkü. Sotudan mı tek yedi?
Lan 2 7.
Ha. Tamam, o kadar da bu karakterler yokmuş diyecektim.
4000 canı falan var.
Of of.
Yuh, ortada bir yığın birikti.
Ve biz bence sıfırla kalacağız böyle.
Uzaktan uzaktan vurak. Willy.
Aa, burada biri varmış ben.
<laughs> Sıksaydın.
Son anda gördüm. Çünkü ben başka bir yere bakıyordum, bunu görmedim.
Deli ve böyle kavga ediyor.
Lardı.
Silahlar yan yana. Tekrar oynaya basaydın. Hop Leli Willy. Bak ortadaki her şey kırıl. Merkez oraya gidecek ya. Herkese uzaktan uzaktan.
Ha, biz gidene kadar onlar kırar zaten.
Ben yukarıdan yukarıdan vuruyorum ya. Ben oradan ortadakilerin hepsini kırarım.
Ha, gidip alırsın.
Herkes oraya gider. Ben de öyle bir salarım
Çakı bir şey.
mermilerim. Şimdi şöyle yapacağız. Vur vur vur.
Evet, kır bakalım hepsini oradakilerin.
Şimdi oraya gelenleri öldür. Öleceğim.
Kim vurdu sana bu kadar?
Ems.
Nerede? Başka yerimiz var mı?
Ortalarda yok.
Ben görmedim. Benim arada internet gidiyor ya.
Ha burada.
Kim bu? Rose.
Veli geldi. Öldü.
<laughs>
Nasıl ölmüyor ya?
Ha. Yani bir canı kalmış.
Ama Veli
Adam tükürse ne olacak, ölmüyor. Bunun takım arkadaşı neredeydi?
nasıl sıfır?
Ben 2 dakika çıkış dedim.
Benim verim nerede? Nerede öldü ya?
Eğer kaybedersek bize vermeyecek çünkü o neden. Ben birazdan Star hediyesi açacağım.
İnşallah efsanevi gelir.
Ne?
Sen de karakter alırsın.
İnşallah.
Bahar ablam
Mustafa'ya efsanevi gelip de 1000 para geldi. <laughs> Ya da kostüm ne geldi? Bana bir ara efsanevi çıktı gitti.
ilk efsanevimde benim
Leon.
ha?
İlk sen
Hayır, ilk efsanevi çıktığında yani hediyesinden 1000 altın gelmişti.
Ha.
Ve arkadaşlar bizim ikimiz Kit'in gelmesini istiyoruz.
Çok istiyoruz ama
Gelemiyor. Gelmiyor. Çünkü efsanevi karakter.
%0.111 şansla anca gelir. Hadi.
Drop. Orada arkadaşlar siz mi?
Bana bir kere efsanevi çıkmıştı. Baktım. Aa dedim karakter çıktı. Gittim Mr. P'nin kostümü çıktı.
Öyle heyecanlandık. Bastın. Bay Sinek. Sen de zaten kullanmıyorsun.
Bir aynen. Ben sadece Emz'i kullanıyorum. Bir de Edgar'ı kullanıyorum. Ya da böyle arada falan da Mortis falan kullanıyorum.
Bir de
Yani ben çok kullanmıyorum.
hiç Frank'i kullanmıyor. O kadar güçlendim.
Yok, kullanıyor ama çok da değil.
Pem'e aldı arkadaşlar, hiç oynamadı. Hatta eşi dedi ki karakter gelmiş, diyor ki beğenmedim.
Ha.
Daha oynamamış.
Oynadım baktım. Ama beğenmedim. Özel gücü çok kötü. Özel gücü de bak 8 bit gibi böyle pem gibi şey 8 bit güçleri gibi güçler çıkmasın.
Hayır.
Ben öyle güçleri hiç sevmiyorum.
Hayır gidiyor. Özel gücüm. Bir sürü küçük şeyler çıkarıyor.
Aferin.
<laughs>
Gene ölmeyi başardın yani. Aha Leon.
Bir sürü küçük şeyler çıkarıyor.
Bence bu Leon'u.
Onların da canı 800. Vursalar ölecek zaten. 800 can.
Sen ne ara öldün Mustafa? Tek atmışlar sana. Edgar öldürdü seni.
Evet. Edgar.
Bizimki Mustafa Leon görünmez oldu bu arada.
Zaten benim Baral'la Max'im. Zaten benim Baral'la Max'im iki seviye. İki seviye yapmama rağmen çok az vuruyor ya.
Aa bak Leon şurada.